S- spoiler eline sağlık. Peki Kızılay A V M'deki siyahi popülasyon hakkında düşünün. Ben bayağıdır gitmiyorum ya Kızılay'a. Bayağıdır gitmiyorum valla. Bilmiyorum Kızılay'da ne oldu ne gitti. Hiçbir fikrim yok. Kızılay A V M ama çok hep leşti. Hala leş olduğunu düşünüyorum. Ee, dur bakalım linkleri açayım.
തുറകളിൽ നിന്നൊരു തുകിലടി മേളത്തായം വകയുടെ ചമ്പടമൊഴുകി.
Lokum cuk cuk teşekkür ederim. Ne o? Sadece link. Yeni ev H O Allah kahretsin. Yeni meme mi olacak? Eski eve dönünce de
തുറകളിൽ നിന്നൊരു തുകിലടി മേളത്തായം വകയുടെ ചമ്പടമൊഴുകി.
wow. Wow. Skulos teşekkür ederim.
Yeni ev H O.
Bismillah, elhamdülillah,
Yeni eve taşınan Müslüman neler yapmalı?
ve salatu ve selamu ala Resulillah.
Not al. Pepo G.
Müslüman bir insan bu dünyada ev sahibi olduğu zaman Allah'ın nimetlerinden bir nimet görmüş olur. Müslümanın büyük evinin olmasında hiçbir sakınca yoktur. Müslümanın güçlü donanımı olan evi olmasında hiçbir sakınca yoktur. Yalnız Müslüman yorganına göre ayağını uzatmalıdır.
Niye olsun ki?
Yani gereksiz borçlara, israflara girmemelidir Müslüman. İmkanı olunca da çoluk çocuğuyla rahat edeceği bir evinin olmasında hiçbir sakınca yok. Hatta teşvik edilmiştir de denebilir. Bu bir israf
Yani
değildir. Yeni eve taşınan Müslüman sadece evin duvarlarını doldurmak için eşya almamalı. Dengeli, itidalli gittikten sonra eşya alması da mubahtır.
ama bu herkes için geçerli ki. Okey oldu ben. <laughs> Enes bakamam.
Ve sünnete uygun hareket etmek için de muhakkak yeni eve taşınır taşınmaz
Bugün zaten yayın çok uzun olmayacak. O yüzden. Ya siki- ya bu bu ne zaman bitse, bu geyik ne zaman bitse arkasından hemen biri geliyor. Abi King Kong versus. Godzilla izler. <laughs> Oğlum siz P R ekibi misiniz? Ben hangi yayıncıya gitsem onların chatinde de kırk tane görüyorum. Artık şu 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 filmi <laughs> yeter ya. <laughs> Ne zaman gelsem King Kong Godzilla fragmanı. <laughs>
ailece oturup Bakara suresini okumalıdır.
Burada önemli bir şeye bakıyoruz.
Bakara suresi o evde şeytana karşı, afetlere karşı korumadır Allah'ın izniyle.
Evet Skulos teşekkür ederim. Teşekkür ederim bu güzel şey için. King Kong versus. John Cena. Ne? Dur bir dakika, bu link ne? What
Don't you be drinking toilet water in there again.
the fuck?
Oh, what did I just say? Hey guys, check out what I can make my dog do with the hose.
Aklıma Çin Çin geldi lan. Hocam kaç santim?